reklam ıslak saçlı kem gözlü kavim göçlerinden bu yana ağlayan ve durmadan cep kalağı yakıcılığında ezgiler çalan çaldıran yakalatan adı bende gizli bir kadındı İstanbul şehre bir yağmur yağdı Sevilirken ayrılmak mı kaldı biz aslan? Yalan dolan yoktu gözlerdi. Sadece ses. Verilen sözler birdi. Edilen yeminler sıfır. Eşyalar alındı. Fotoğraflar söküldü yerlerinden. Bir aşkın izlerini yok edecek. Yeni bir aşk sipariş edildi yeniden. Bir şehre yağmur yağdı. Kim daha çok yalan söylüyordu çay bardaklarında? Hangisi talandı didemli öpücüklerin? Ve buğularında yitirilen kimin adıydı? Bir aşktan diğerine kaç saatte gidiliyordu? Soyulur muydu kabuğu hayatın? Yoksa bütün vitamini kabuğunda mıydı? Yağmur şehre bir yağdı. Ben en çok seni götürdüm giderken Aklımın nakliyesiydi aslında yoran taşıyıcıları Yardan düşmüştüm Yaralarım yardan armağandı Ben sevmeyi beceremedim Belki de sevilmeyi Benim sevmeye engel ev cilacılarım vardı Ben yağmur ağladım Bir şehre yağdı Ben şehre ağladım Bir yağmur yağdı Şehre yağmur yağdı Ben Yağmur